Olarak e, görüyorum. E, dediğim gibi e, evet, e, duruş pozisyonumuzu değiştiriyoruz. Rakiplere göre hazırlanıyoruz. Çok fazla çalışıyoruz. Bunun bununla ilgili e, böyle bunu çok içtenlikle söyleyebilirim. Oyuncularımız da bu yüzden çok üzgün. Ama en nihayetinde oyuncunun kendi yapısı, kendi özellikleri de biraz belirleyici oluyor. Az önce de söyledim, Fenerbahçe e, fiziksel olarak güçlü bir takım. E, oynadığımız üç takımda da özellikle forvet oyuncuları ve defans oyuncuları gerçekten hava toplarında etkili oyuncular. Bunlara karşı e, üstünlük kurmak çok kolay değil. E, fazlasıyla mücadele etmeniz gerekiyor. E, tabii e, evet problem ama çalışacağız, e, düzelteceğiz. İlgili bir şey söylemek istemiyorum. E, artık yorulduğumu hissediyorum hakemlerle ilgili konuştuğumda. Ama sadece şunu bilmelerini istiyorum. Sadece hakemler için değil, kim bunları atıyorsa. E, Kocaelispor çok güçlü bir camia, çok taraftarı olan e, bir camia, tarihi olan bir camia. E, bu e, onları tabii e, hakem bazında ayrıcalıklı kılmıyor ama lütfen buna da dikkat etsinler. E, çok insanı üzüyorlar yani. Performans işi, e, sahada performans vermeniz gerekiyor, mücadele etmeniz gerekiyor. E, isminiz ya da e, durumunuz ne olursa olsun e, oyuncu arkadaşlarınıza yardım etmeniz gerekiyor. Elinden geleni yaptı ama biz onun e, yetersiz olduğunu düşündüğümüz için böyle bir değişiklik yaptık. Bu e, sadece bu maçlıktı. Bundan önceki iki maç çok önemli işler yaptı. Bugün performans gösteremedi. Yerine başka oyuncu sokmak zorunda kaldık. E, Tarkan'la ilgili, Tarkan çok önceden bildiğim bir oyuncu. Ön libero'da da oynayabiliyor. E, onu orada değerlendirmek istedim. Hem Fenerbahçe'nin e, hava toplarında etkili olduğunu biliyorduk. E, kısmen bize yardımcı olacaktı. E, bunun dışında e, asıl mevkisi stoper belki son dönemlerde. Ama elimizde orada o mevkide oynayabilecek çok e, kafama uyan bir oyuncu yoktu. Aslında oyuncumuz var ama bu maç özelinde benim için Tarkan en doğru oyuncu profilindeydi. E, pişman olmadım çünkü e, onunla ilgili hayal ettiğim şeyler aslında sahada e, ortaya çıktı. Ama e, dediğim gibi maçı kaybettiğinizde e, yapmış olduğunuz tercihlerin çok önemi olmuyor. Evet, e, bizim için zorlu bir mücadeleydi. E, aslında buradan puan ya da puanlar alacağımıza inanmıştım. E, oyuncularım da buna inanıyordu ama tabii burası e, zor bir deplasman. Fenerbahçe e, burada e, eğer bu kadar erken geriye düşerseniz e, en azından planladığınız oyunu sahaya yansıtmak biraz zor olabiliyor. E, biz bunu yaşadık ki bunu yaşamamıza rağmen aslında oyunu dengelemeyi başardık. E, Frikik'ten bulduğumuz golde de aslında oyun istediğimiz gibi gidiyordu. Ama e, Fenerbahçe tabii Kendi önemli oyuncularının dışında fiziksel olarak da gerçekten güçlü bir takım. Ee, özellikle top e, havaya kalktığında neredeyse bütün mücadeleleri kazandılar. E, hava toplarında etkili olduklarını da biliyorduk. E, neredeyse bütün hafta buna çalışmamıza rağmen yine de e, maalesef iki tane golü e, kafa topuyla yedik. E, bu biraz tabii oyun planımızı bozdu e, ama en nihayetinde e, oyuncularımız yeni bir takım olmamıza rağmen e, birlikte oynamaya çalıştılar. E, zor bir dönem bizim için, doğruyu söylemek gerekirse. Üç tane oyuncu dün akşam geldi bugün. Oynattık, antrenmana bile çıkamadılar. E, oyuncu eksikliğimiz var. E, bir tane stoperimizi kaybettik. Dün Ahmet Oğuz oynayamayacağını söyledi. E, böyle bir durumda zaten e, sahaya e, çıkıp e, Fenerbahçe'ye karşı oyun üstünlüğü kurmak çok kolay olmayacaktı bizim için, biliyorduk. Buna göre hazırlandık. E, yine de bu mücadeleyle e, puan alabilirdik ama olmadı. E, bizim için bu maç burada bitti. Olacak çünkü e, ligi çok iyi biliyor, tecrübeli bir oyuncu. E, birçok mevkide oynayabiliyor. E, o da eğer bir antrenman daha fazla çıksaydı bizimle, en azından taktik antrenmanına çıkarabilseydim, e, muhtemelen ilk on birde başlatırdım. E, Tayfur ama e, iyi bir oyuncu, iyi bir karakter. İnşallah bize faydalı olacak. Şöyle, özellikle Karol için giremezdim. Çünkü e, Karol bugün e, yedinci günü, yaklaşık beş aydır e, antrenman yapmıyor. E, onunla konuştum. Kendisi de hazır olmadığını söyledi ve oynamak istemediğini söyledi. E, bu, bu durumlarda oyuncunuzu biraz dinlemeniz gerekiyor ama e, onun potansiyelini, yeteneklerini biliyorum. Tabii ki attığı paslar, oynadığı oyundan sonra keşke hazır olsaydı da ve onunla başlasaydık dedim ama e, en nihayetinde henüz hazır değil. Bizim için tehlikeli bir durumda onunla başlamak. Ama e, onun adına e, en azından böyle bir maçta sahada oldu. Bize e, az da olsa yeteneklerini gösterdi. Onun adına mutluyum.